Evet, şimdi bir, bir iki şey söyleyeyim önce, ondan sonra geçeyim. Şimdi izlediğiniz yayın K R T televizyonunda dün akşam yayınlandı. Bir kere Murat Kurum'u şu açıdan kutluyorum. Ee, özgüveni yüksek belli ki ve muhalif bir kanala gitti. Şimdi biz bunu bugüne kadar pek görmedik. Yani çok uzun yıllardır A K P'li bir yetkilinin, adayın, bakanın, bir milletvekilinin e, muhalif olduğu bilinen bir kanala gittiğini görmedik. Şimdi burada diğer televizyonlardan da soru soran yok. Yani K R T ekibi soru soruyor. Onların karşısında çıktı. Bu aslında iyi bir şey. Şimdi ben de diyorum ki K R T'ye çıkabiliyorsun ve hani muhalif bir kanal, seni çok sıkıştırabilirler, zorlayabilirler ama göze alıyorsun. O halde İmamoğlu ne söyleyecek İstanbul'la ilgili ya da e, dün dediğini bugün hatırlamayan adamla ben ne konuşacağım falan diye topu taca atmayın. Ben de buradan bir çağrı yapıyorum. Diyorum ki gelin Flash T V'de karşı karşıya olun ve hem İstanbul halkına hem de bütün Türkiye'ye gösterin. Şimdi diyeceksiniz ki ne var, bunu bütün televizyonlar yapıyor. Hayır, ben bambaşka bir format önereceğim şimdi. Onlara da cazip geleceğini düşünüyorum. Bu şartlar altında gelirlerse gerçekten e, seçim çalışmaları içinde en önemli nokta olacaktır bu. Şimdi ben zaten A K P'nin ve Erdoğan'ın tavrını anlamakta zorluk çekiyorum. Nedenini biliyorum tabii. Konuşmada sıkıntıları var. Yani monoloğa çok alıştıkları için karşılarında biri aykırı bir şey sorarsa ya da aykırı bir şey söylerse öfkeleniyorlar ya da insicamları bozuluyor. Onun için de Erdoğan'ın da talimatıyla başta kendisi olmak üzere hiçbir şekilde ön hazırlık yapmadan, soruları vermeden yayınlara katılmıyorlar. İşte onun için dedim Murat Kurum dün akşam herhalde soruları önceden bana bunları soracaksınız dememiştir, diyememiştir. Şimdi Amerikan başkanları, Avrupa ülkelerindeki <clears throat> genel seçimler öncesi liderler hep karşı karşıya gelirler, kamuoyunun önünde tartışırlar. Şimdi burada benim anladığım, hani canlı yayına girmeyelim, işte gazeteciler olacak, soru soracaklar, tartışma çıkacak falan. Yepyeni ve hiç denenmemiş bir format öneriyorum şimdi kendilerine. Flash Haber'de yapalım. Murat Kurum da gelsin, İmamoğlu da gelsin. Sahneyi şöyle hazırlayalım diyorum. Bir kere Amerika'daki usul belki. Ben oturarak yöneteceğim programı. İki aday bir masa, küçük yani yüksek bir masa önünde ayakta olacaklar. Bu bir. İki, format şöyle olacak. Önce onar dakika Her iki aday da kendilerini anlatacaklar. Şimdi burada şöyle bir sorun var. Nasıl başlayacak? Kim başlayacak? Çünkü önce başlamak avantaj diye düşünebilir ya da ben ikinci söyleyeyim ki onu dinleyip ona göre konuşmamı ayarlayayım diye olabilir. Onun için hepinizin huzurunda kurra atacağız. Program başlarken aynı maçlardaki gibi hakem nasıl tırt atıyor parayı, yazımı turamı diyor. Kazanan önce başlıyor ya da sonra başlıyor. Onun kararını kendileri verecekler. Başladık mı? Onar dakika tek soru soracağım. İkisine birden. Neden İstanbul'a adaysınız? İstanbul'a ne vereceksiniz? Buna cevap veriyorlar. on dakika. on dakika bittiği an eğer cümle bitmemişse on beş yirmi saniye ekleriz ama keseceğiz. Yani ama dur yok, hayır, on dakikaya sığdır. Bir tür münazara gibi. Bu bitti. Ondan sonra on dakika birbirlerini dinlediler ya. Birbirlerinin cümlelerini, söylediklerini eleştirme hakkı. Yani böyle diyorsun ama böyle, böyle diyorsun ama böyle. Onar dakikada buna verdik mi? Ondan sonraki beş dakika içinde birbirlerine soru bu sefer. Üç, dört soru hakkı tanıyabiliriz. Soru soracak. Yani İmamoğlu diyecek ki kuruma efendim bilmem ne bilmem ne neyse. O da dönecek ona sen bunu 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 nasıl? Ya da artık akıllarına ne geliyorsa o soruları soracaklar. Bu da bittikten sonra ben her iki lidere de bir ya da iki soru soracağım. Konuşmaların içeriğiyle ilgili ama. Hani hiç konuşmadıkları bir şey değil. Konuşmalarla ilgili ama fark şu, her ikisine de eleştirel soru. Yani onları konuşturacak soru değil, söyledikleri sözlerden böyle böyle dediniz ama buna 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 ne diyorsunuz türünde. Mutlaka iki tarafa da eşit ağırlıklı eleştirel soru soracağım. Ve program bu hesaba göre yirmi, kırk, elli, altmış dakika. Bir saatte de bitecek. Yani böyle uzattık, o onu anlattı, bu bunu anlattı değil. Ona göre hazırlık yapsınlar istiyorum. Bu formatta. Şimdi bunu bu gece sizin huzurunuzda anlattım ama bu formatı her iki adaya da yarın sabah itibariyle ulaştıracağız. Belki dinleyecekler, belki birileri söyleyecek ama biz resmen cevaplarını isteyeceğiz. Bu koşullarda bu programa katılır mısınız, katılmaz mısınız? Yarın akşam da aldığımız cevapları size tekrar sunacağım.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.